Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda seçim hakkında konuşmak istiyorum. Evet, biraz erken bir video oldu ama böyle sonbaharda seçim olma olasılıkları ile ilgili yazılar okudum. Ve gerçekten sonbaharda ciddi anlamda Türkiye'nin haritasında etkin bir durum var. Ve o yüzden seçimin sonbaharda olabileceğini, eğer sonbaharda olmasa bile sonbaharda olacak olayların Türkiye'nin çok fazla etkilediği ve yazın olacak veya ne zaman olacaksa o seçim bir şekilde çok etkileyeceğinin farkındayım. O yüzden bunu da sizinle bu YouTube videosuyla paylaşmak istedim. Şimdi biraz geriye gidecek olursak Şubat ayından, Şubat 2022'de Türkiye'nin haritasında bir yeni ay oldu. Bu yeni ay, hani bazen söylüyorum ya size, aslında haritalarımızdan türeyen haritalar var ve aslında astrologlar bunlara da çok fazla önem vererek okuyorlar. İşte bu 30 yıllık haritalardan bir tanesinde Türkiye'de bu 30 yılın sonunda şey oldu, yeni ay oldu Kova burcunda. Yani bu yeni ay ne getiriyor? Biraz borçlarla ilgili konular, dost ülkelerle ilgili konular veya kendi alacaklarımız, vereceklerimizle ilgili, banka kredileri, ülke içerisindeki finansal konular veya dış yatırımcılarıyla ilgili konularda bir başlangıç, hareket getiriyor. Özellikle Kova olduğu için de dijital konular, teknolojiyle ilgili konular, teknik işler, daha kolektif konular, grupları ilgilendiren mevzularla ilgili bir başlangıç var. Bunlar genel itibariyle Türkiye'de 33 yıllarında, 63'lerde ve 92'lerde olmuş. Demek ki 33 civarı Nutuk zaten ön plana geliyor. 63'te de 61 Anayasası'nın geri konusu. 92'de de gene bazı kısıtlanmış parlamenter, çok özür dilerim, partili sistemin tekrar gün yüzüne gelmesi gibi konular var ama tabii daha da fazlası vardır. Yani bu dönemlerde yeni oluşumlar, yeni açılımlar gündeme geliyor. Bu süreç içerisinde bunu biraz cebime koymak istiyorum. Çünkü bu kovadaki yeni konu zaten dünyamızdaki koşulları gösteriyor. 2500 yıllık bir balık çağının geride bırakıp kova çağına geçtik. Yani balık çağı neydi? Daha dinlerin, fedakarlıkların, kurban bey psikolojisinin, daha dağılan koşulların, anlayış geliştirme, empati, biraz daha böyle vıcık vıcık duygusal konular daha yoğun olduğu uzun bir süreci anlatıyor aslında. Biraz daha inançlarla ilgili konuları çok ön plana çıkartıyor. İşte çoğu konu dünyada inançlar üzerinde, yani çoğu savaş inançlar üzerinde çıkmıştı. Şimdi ise kova çağına geçtik. Teknoloji, bu işte dijital konular, daha grupları ilgilendiren mevzular, daha bireysel olarak konulara vakıf oluşumuz aslında. Çünkü balık da daha bir toplum ve daha geniş şeyleri ilgilendiren konular varken tamam kova da grupları ilgilendiriyor ama daha bireyselliğin ön plana çıktığı bir durumu ön plana çıkartıyor kovada. Yani bireysel olarak var oluyoruz aslında. Ve yani daha tek başınalık getiriyor burada.
Ve dediğim gibi dijital konular, işte teknoloji, gruplarla ilgili daha bireysel mevzular, daha belki sorumluluklar gibi, balığın o daha fedakarlık gibi işte yoğun duygusal çalkantılı süreçlerindense bu tarafa doğru daha net, temiz, sorumluluk alan, farkındalığı yüksek bir tarafa doğru evriliyoruz. Şimdi bir yandan da sanayi devriminin şeye evrilişi var, kova çağına, kova durumuna yani evrilişi var, özür dilerim. Yani burada da sanayi çağının o sorumluluk konusunu veya sanayinin teknolojiye evrimi var. Tamam, bunlar cepte. Zaten dünyanın geçirdiği süreç bu. Büyük bir kova etkisinin altındayız. Türkiye'de de aynı şekilde Kova burcunda bir yeni ay oluyor bu dönemde. Şimdi bunları cebimize koyduk. Peki bu süreç içerisinde neler oluyor bu sonbaharda özellikle? İki tane tutulma var dedik. Birisi 25 Ekim'deki, bir tanesi de 8 Kasım'daki. Aslında 8 Kasım'daki hepimiz için özellikle böyle Akrep, Boğa, Aslan ve Kova aksındaki işte orta derecelerde, bu orta dereceler ne olabilir? 14, 15, 16, 17, 18 gibi derecelerde gezegenleri olanlar etkilenecek. Şimdi Türkiye'nin de Venüs'ü 18 derecede ve onun üzerinde bir Uranüsyen bir ay tutulması olacak. Burada ilk önce ona da gelmeden önce şunu da <laughs> söylemek istiyorum. Bu Uranüs Boğa'ya geçtikten sonra Güneşimizin üstünden geçti. Ve buradan geçerken bu uzun süreden beri bir partinin şeyi olan belediyeler, işte İstanbul, Ankara gibi el değiştirdi. Başka bir partinin yönetimliği altına girdi diyelim. Aslında belediye olunca biraz oradan da kopuluyor ama bir şekilde bizde böyle bir netlik yok. Hiçbir zamanda olmadı. Ve böyle bir konu var burada. Yani belediye seçimlerinde artık oy hakları vesaireler değişti. Bu büyük bir değişimdi. Uzun süreden beri olan bir süreci sonunda ilk defa parti değişikliği oldu belediye, önemli iki belediyede. Üçüncüsünde zaten hep aynıydı. Şimdi de Venüs'ün üzerinden Uranüs geçmeden önce ciddi bir tutulmayla karşı karşıyayız. Bu tutulma zaten kendi içinde böyle bir farkındalık, ayrışma, eskinin ölümü ve yeni doğuş gibi bir konuyu ortaya çıkartan, anilikleri, reformistlikleri getiren bir konuyu içeriyor ve dediğim gibi Venüs'ümüzün üstünde böyle bir konusu var. Ben bunu ve böyle sonbaharda eğer bu seçimler olursa 8 Kasım civarında çok ciddi bir değişiklik olacağını düşünüyorum. Ve bu isim, yani şu anda konuşulan isimlerden bir tanesi Dışında ben çok yepyeni bir adayın da gündeme geleceğini, hiç beklenmedik bir adayın da aslında ortaya atılacağını düşünüyorum. Bu aday kadın da olabilir. Kadın olma olasılığı da çok yüksek. Çok beklemediğimiz birisi olabilir. İmamoğlu veya yani biraz genç bir kan olacağını düşünüyorum açıkçası. Veya burada kesinlikle bir şey tutmakla alakalı bir şey yok. Sadece bu gökyüzünü kendim yorumluyorum. Çünkü daha öncedenki seçimlerdeki yorumlarda çok böyle isim beyan etmemiştim ve daha bu kadar net konuşmamıştım açıkçası, ama burada biraz daha konuşmak istiyorum. Çünkü burada bir yani ya yeni bir kan ya da bir kadın olacağını düşünüyorum açıkçası ve bir anda yeni birisini çıkartabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir sürü bu doların çok fazla yükselmesi, ev fiyatlarının fahiş olması ve işte medyadan gördüğümüz o çok çirkin hareketler ve mülteci sorunu gibi konularında çok fazla kışkırtma amaçlı yapılıp bunu bir şekilde yeni birisini ortaya projekte edip kurtuluş olarak göreceğimiz psikolojisinin yaratılacağını düşünüyorum. Burada işte eskiyi da kalırsak daha iyi, yeniye gidersek daha iyi gibi bir durum yok. Gelen gideni de aratabilir. Çok farklı koşullara da gidebiliriz. Yani açıkçası gelen gideni aratması gibi bir durum yok da. Yani çünkü çok farklı koşullara gideceğiz. Bambaşka. Yani Türkiye'de belki eskiden bir ılımlı İslam modeli dayatılıyordu. Şimdi çok farklı bir konuyla gelinip daha dijital bir örnek olabileceğimiz bir devlet haline de gelebiliriz açıkçası. Ben böyle düşünüyorum. Yani gene mi birilerinin deneyim tahtası olacağız? Yani 3. dünya ülkesiyiz ve yer konumu olarak ve biraz da Türklerin bu hani dayanıklı kanıyla <laughs> bence biraz böyle bir konunun içerisinde olacağımızı düşünüyorum. Gerçekten yani Türk milleti olarak hiç böyle çok da boyunduruluğa girmiyoruz ama bir yandan da tabii bir şeylerin etkisi altında kalıyoruz. Yapacağımız da bir şey yok. Dünyanın bir konusu var ve bir şekilde biz de kafamızı kaldırmaya çalışıyoruz. O yüzden burada hani bazen seçimlerde işte aslında işte şurası bizi yönetiyor, burası bizi yönetiyor gibi bir durum var. Evet, doğru olabilir bunlar tabii ki de. Ama günün sonunda evet birilerini birileri yönetiyor veya onları da başkaları yönetiyor. İşte biraz karşılıklı dövüşüyorlar. Sonra yeni bir şeyler geliyor. Yani burada çok şey uzatmayacağım ama biraz böyle sanki benim hissettiğim genç bir kan, belki kadın olma ihtimali çok yüksek veya burada teknolojik bir şirketin arkasında durduğu bir kişi ön plana çıkabilir. Ve Türkiye bir süre sonra belki şey olabilir, yani teknolojiyle ilgili konuların, yatırımların çok fazla olduğu bir ülke haline gelebilir açıkçası. Ve Bu aşırı dolar fiyatlar, petrol işte vesairelerin bir süre sonra daha sakinleyeceğini, bunların sadece şu anda balon olduğunu düşünüyorum. Yalnız bunları söylerken gidip de dolar birkaç sene içerisinde 1 liraya falan düşmeyecek. Çünkü dünya da aynı enflasyonun içerisinde ve çok zor dönemlerin beklediği aşikar. Çünkü dünya değişirken öyle insanlar bile değişirken o kadar kolay değişmiyor hiçbir şey. Bir sürü sancı, aşk acısı çekiliyor, iş kaybı çekiliyor, sağlık sorunu çekiliyor. Bunların hepsi aslında bizim değişmemiz için olan konular ve işte o değişimi çok kabul etmedikçe sağlığımızdan oluyoruz. Değişim kabul etmedikçe işlerde böyle savrulup duruyoruz falan filan. O yüzden de dünya değişirken çok böyle sakin sakin değişmesini bekleyemeyiz. Tabii ki de paranın değişeceği, belki sınırların değişeceği bir dönem içerisindeyiz. Belki sınırlar kalkacak, bambaşka konular gelecek. İşte bunlar bir yerlerden bir yerlerden başlayacak. Bunlar çok kolay olmayacaktır, sancılı geçecektir. Ama Türkiye için bunu söyleyebilirim açıkçası. Bu dönemde bana göre daha parayla ilgili konular, kadınlar çok ön planda ortaya koyacak kendini ve muhtemelen burada yeni ve heyecanlı bir şeyler bekliyorum. Dediğim gibi daha kötü, daha iyisi yok. Dünya değişiyor. Yani bunun daha kötüye gidiyoruz, eyvah deyince yapabileceğimiz de çok bir şey yok. Süreçler değişiyor. Ve bu tutulmada tabii ay, yani halkla ilgili konularda biraz krizli konular olabilir. Çok normal bu da. Çünkü çok uzun süreden beri gelen bir süreç var ve bunun bir anda değiştiğini görüyoruz. Bu arada da AK Parti'nin de haritasında ve gelişimine de baktım. O da gene Jüpiter ve Venüs'ün, Uranüs'ün bizim Venüs ve Jüpiter'imize kare yaptığı bir süreçte Türkiye'ye adını duyurduğu bir dönem olmuş ve tam karşısından geçerken de bunun aslında bir şekilde son bulacağını düşünüyorum. Bu arada da Plüto'yla, yani geçen seçimlerde hep böyle Pluton enerjisiyle bu seçimi kazanamayacaklarını düşünüyorlar herkes. Ama Plütonik bir enerjisi var AK Parti'nin ve o yüzden bütün Pluton enerjisi olduğu seçimlerde çok güzel sonuç, yani çok güzel demesem esnek, köstek, iyi, kötü belli sonuçları aldı ve yani devam etti. Cumhurbaşkanı veya işte partinin etkisi hala Türkiye'de devam ediyor. Ama Uranüs öyle değildir. Pluton dönüştürücü, baskın, yoğun, manipülatif bir tarafı olmasına rağmen Uranüs birazcık daha böyle çok sert, ani, keskin, net sonuçlar verir. Dediğim gibi gelindiği zaman, yani AK Parti kurulduğu zaman aynı şey olmuş seçimlerde, ilk seçimlerde vurmuş ve o çok partili dönem veya da çok farklı seslerin çıktığı konular artık yavaş yavaş tek sese doğru indi. Şimdi ise bambaşka bir döneme doğru ilerlediğimizi söylemeliyim açıkçası. Burada dediğim gibi halkla ilgili özellikle Kasım ayında yani çok ben sert olacağını düşünmüyorum ama yine de halkın da böyle bir savaştığı veya mücadele ettiği bir şey var. Şimdi böyle çok savaş dedikoduları vesaire dönüyor. Özellikle yine böyle YouTube'dan mesajlar şey yapıyor. İşte savaş var mı vesaire var mı? Ben açıkçası en büyük savaşı 2020'de bu Oğlak'taki gezegen birleşmesinde pandemiyle birlikte, size öyle söyleyeyim, pandemiyle birlikte başladığını düşünüyorum. En büyük savaş sadece bombalar kafamızda uçuşmuyordu ama sağlığımızı koruma, kendimizi koruma, korku, psikolojik baskı, yani savaşın bütün etkilerini, işte erzak toparlama, ondan sonra biz sığınaklara inmedik, evimizden çıkmadan işte yine savaş psikolojisini yaşadığımızı düşünüyorum. Bundan sonra daha büyükleri olur mu? Tabii bütün daha sonraki videolarımda gene <laughs> fırsat bulursam çekeceğim diğer ülkeleri ama ben Türkiye açısından çok büyük şeyler beklemiyorum açıkçası. Artık dünyayı bir ülkeler değil, zaten o ülke mantalitesi de bitti artık. Yani bu toprak benim gibi bir durum bitti. Şirketler yönetecek. Bu zaten görünen bir konu. O yüzden de Türkiye'nin yeni başkanını mı diyeyim, Cumhurbaşkanını mı da bir şirketin arkalı olarak geleceğini ve burada yeni konuların gündeme geleceğini, yatırımların yapılacağını ve bu aşırı gereksiz balon olan ekonomik kargaşanın da yavaş yavaş son bulacağını açıkçası düşünüyorum. Bunu söyleyebilirim Türkiye ile ilgili. İnşallah biraz içiniz ferahlar. Ve biliyor, dünya zaten zor süreçlerden geçiyor. Biz de oradan bir şekilde şeyi alacağız yani. Ama şu anda olan birçok şeyi bilmiyorum. Bunu bizi yöneticiler, yönetenler farkında mı, bilerek mi yapıyorlar, bilmeyerek mi yapıyorlar? Bunların hakkında bir fikrim yok. Ama bu tarafa doğru sürecin hazırlandığını düşünüyorum. Hatta yani böyle bu kadar kamuların özelleştirilmesinin bile nedeninin biraz bunlar olduğunu düşünüyorum. İşte sancılı oluyor ama buraya doğru ya manipülasyonla ya bilerek bir şekilde getiriliyor diye düşünüyorum. Yani Kasım ayında bir seçim olursa yani çok büyük bir değişiklik bizi bekliyor. Eğer olmazsa da daha sonrası için burada olan olaylar daha sonrasını çok da fazla etkileyecektir. Yani bu biraz Bu mülteci sorunu da bence biraz buralarda fiştekleniyor. Onların da zaten Türkiye'ye para girdikten sonra, eski yatırımcılar tekrar geldikten sonra koşulların çok çok hızlı bir şekilde değişeceğini, onlara da bir şekilde çözüm bulacağını düşünüyorum. Çünkü bunlar <laughs> al gülüm ver gülüm olayı gibi biraz. İstenilen noktaya gelindiği zaman hepsi yani olduğu gibi tertemiz olmayacaktır tabii ama çünkü bunların hepsi dünyanın sorunu. Bizden de biraz hafifleyecektir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir haberler duyunca <laughs> açıkçası bunu da böyle çekmek istedim. Çünkü Kasım ayında ciddi bir mevzuyla gündeme gelecektir. Spekülasyonlar olacaktır. Böyle sahnede biz olacak gibiyiz yani açıkçası veya da böyle çok yüksek bir enerjinin olacağını, gizli konuların olacağını söylemeliyim. Bu arada da Mars o dönemde ikizlerde olacağı için çok geri planda, arka planda çok fazla konuşma da olacaktır. Hatta şu anda bile bence fazla fazla farklı konularla ilgili mevzular var. O yüzden bunu herhalde en iyi zamanda Kasım'da göreceğiz diye veya da sonbaharda göreceğiz diye düşünüyorum. Öpüyorum sizi. Umarım gerçekten her şey güzel olur. Ama ben hayatta iyi veya kötü olacağını değil, işte deniyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. Ne yazık ki hiçbir ülke, hiçbir hayat şeyi öyle mükemmellikte değil. O yüzden umarım ülkemiz için, bizim için hayırlısı olur diyorum ve güzel olanlar veya da en azından biraz rahatlamak açısından gerçekten çok ağır geçirdi Türkiye bu son süreci. Biraz rahatlamak umuduyla deyip kapatıyorum. Öptüm hepinizi, bay bay.